Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lego oynayacağız. Legolarımızı hemen dökelim. Sihirli kutumuzu doldurduk. Çift. Anam düşmeyin düşmeyin. Niye düşmesin? Hayır, düşüyordu. Huh. Evet, bu kadar bakın. Bu kadar varmış Lego. Yani bu kadar Lego var. Bir tane kafa var. İlk bir karakterlerimizi hazırlayalım. Vücut. Ve bakalım başka var mı? Vücut, ayak, kol, el, kol. Başka nerede var el? Heh, bir tane daha el. Şimdi arkadaşlar bu karakterimizi tamamlayalım. Ben hemen video durdurup hemen tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım karakterimizi. İşte böyle bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Ee, bazını küçültebiliyoruz. Böyle kalsın. Gördüğünüz gibi karakterimizi tamamladık. Böyle koyalım. Karakterimizi daha tamamlayalım. İlk parçaları alalım. Bakalım. Evet. Bu şirket için. Bunun bir de şapkası var. Şapkasını da bulacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Kol, bacak, bir tane daha kol, vücut, şapka. Evet, şapkasını da bulduk. Arkadaşlar bunu da tamamlayayım. Şimdi bunu tamamlayıp arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım geldim. Bunu da koyalım yanına. Şirketçi o da. Şimdi motorcuyu arayalım. Bakalım yerde başka var mı? Aa, karakterlerimiz düştü. Neyse buraya koyalım. Tam yokmuş yerde. Dökülen yokmuş arkadaşlar yerde. Neyse arkadaşlar, biz şimdi vücutları arayalım. Bir vücut, bir tane ayak, bacak, kol ve başka kol var mı arkadaşlar? Arkadaşlar bunun kolu bir tanesi kayboldu. Bir tane de düdük yok. Düdük de var. Düdük şunun da koyayım. Ve kafası. Bunu da tamamlayıp arkadaşlar hemen geliyorum. Sizi çok seviyorum. Hemen görüşeceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. Kolu yoktu. Kolu kutularda kaybolmuştu. Oyuncak kutularda. Neyse bunu da koyalım. Şimdi Şimdi şirket mi yapalım? Aynen böyle yapalım ilk. Böyle bir yapalım. Şirket yapalım. Umarım video kendi kendine kapanmaz. Hop. Tamam. İşte böyle yapıyoruz. Sonra da ee, böyle yapıyoruz. Şu an videonun en heyecanlı yerdeyiz. Sakın kapatmayın videoyu. En heyecanlı yerdeyiz izliyorsanız. Sakın kapatmayın. Bu olmadı. O zaman ben şunu koyayım. Hop. Hop. Ve şunu da koyayım.
Bakalım başka. Evet, şunu da koyalım. Sonracığıma şunu da koyalım. Hop. Bunu da koyalım arkadaşlar. Hop. Çok iyi gidiyoruz. Koyalım. Şunu da alalım. Koyalım. Şunu da alalım. Bunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi arka tarafı yapacağız. Şuraları da yapacağız. İlk bir şuraları yapalım. Size göstereyim. Yani tam olarak şuraları yapacağız diyorum. Hadi arkadaşlar şimdi onu da yapalım. Hop, şunu bölelim. Yapalım şimdi. Hop. Bak. Şunu da koyalım. Şu siyah renkmiş bu da. Biri beyaz, biri siyah, biri gri, biri siyah, biri mavi, lacivert. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buraya da yapalım. Hızlıca. Bu değil. Tahta buluyorum şu an, arıyorum. Bu olur mu? Ha, evet. Oh. Bunu da yapalım. Sonra e, şuraları bunun üstüne bunu koyalım. Bir de şurayı da şunu koyalım. Ve oraları da arkadaşlar şunu koyalım. Dur bakayım nerede o? Heh, şunları koyayım. Hop. Ay düştü. Hop. Hop. Bunu da takayım. De sıkıştı burada. Heh, tamam. Oh, sıkıştı var. Gerçekten sıkıştı. Bu arada arkadaşlar bu cam. Ofisimize e, koltuklar da yapayım. İçine koltuk koyayım. İçine bir tane koltuk koyalım. Yanlış mı takıyorum? Doğru takıyormuşum. E, yanlış mı takıyoruz arkadaşlar? Oh, tam taktım, güzel. Bakalım başka koltuk var mı? Evet, bir tane de beyaz koltuğumuz varmış. Gördüğünüz gibi şöyle. Bunu da takalım. Şöyle takalım. Bakalım doğru mu takıyoruz? Evet, doğru takıyormuşuz. Şunu da şöyle yapmaya çalışıyorum. Eh, yaptım. Güzel. Bakalım başka koltuk var mı? Evet, bir tane daha varmış. Nereye gitti? Dur, he, buldum arkadaşlar. Aa, bir tane daha koltuk varmış. Bu da mavi koltukmuş. Mavi koltuğu takalım şuraya arkadaşlar. Ee, diğer yeri de takarız. Ha, biri şşt dedi bana. Kim dedi ya? Tövbe estağfurullah. Neyse bunu böyle yapalım. İçi nasıl oldu merak ediyorsanız size de göstereceğim.
Hoppa. Bakın içi şu anda böyle oldu. Buralar koltuk. Buraya yatabiliyorlar. Oturabiliyorlar. Neyse bir şuraları da yapalım. Hop. Tamam, şuraları da yapalım. Şuralarda meşale olsun. Bunu buraya takalım. Arkadaşlar. Şunu da buraya takalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bir tane bir şey he, bunu da alalım. Bunu da buraya koyalım. Düdüğümüzü de alalım. Bir tane de böyle beyaz vardı. O beyaz da kayboldu. Ne bileyim, kayboldu hemen. İşte böyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi koyduk. Böyle megafonumuzu koyduk. Camımızı da koyalım. Cam. Şuraya koyalım. Megafonun önüne koy, yanına koyalım. Megafonu. Hatta şu megafonun şurasına koyalım. Oh tamam. Cam hareket ediyor. Güzel. Hareket eden bir cam bakın. Dönüyor gördüğünüz gibi cam. Şimdi de ee, bakın tekerleklerimiz de var. Direksiyon da var. Bence arkadaşlar burası gemi olsun. Ne dersiniz? Ofis olmasın, gemi olsun. Aynen gemi olsun. Direksiyon da alalım. Bunu da koyalım. Meşalemizi de alalım. Meşalemizi de şöyle koyalım. Ve gemimizi yapacağız. Bu şoför olsun. Bu e, şu an gemiyi sürüyor. Bu da burada e, oturuyor. Otursun. Oturamıyor da tam. Neyse bu ayakta kalsın. Böyle kalsın. Ya da şöyle kalsın arkadaşlar. Bu da böyle kalabiliyorsa. Aa, geminin içine sular gidecek. Gemi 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 yok olacak. Aa. Of. Takılmıyor. Neyse arkadaşlar biz şöyle takalım bari, böyle olsun. Hop arkadaşlarla beraber meşaleleri. Elin yanacak, elin. Elin yanacak. Bakın eli yanacak. Bakın ellemiş. Neyse. Scooter yapalım ya. Elektrikli scooter. Aynen ben yapayım.
Ee, bunu böyle koyalım. Tamam. Bir tane daha koyalım. Bunu alalım. Oh. Ay. İçinde kaldı. Nerede o tekerlek? Arkadaşlar video çekerken siyah tekerlek vardı ya. Gördünüz mü? Siyah bir tekerlek. Heh, bunun içindeymiş. Tekerleğin içindeymiş. Evet, koyalım. Ay, çıkarttım. Tekerleği çıkarttım yanlışlıkla. Oh. Şu tekerlek arkadaşlar, şu tekerlek var ya, gitmeyecek. Şu şey siyah şey var ya, o işte bunun içmiş. O yüzden bu bunun içi olmadığı için gitmiyor. Başka yok. Bakın. Gidiyor. Gidemiyor. Bakın bu skuterımız oldu. Bak şu çıktı. Bakın ama böyle çok hızlı. Siz yapabilirsiniz. İlk bir taktiği sö- söyleyeyim. Taktik. Size taktik veriyor. İlk bu bunu hazırlayın. Sonra bunun böyle yuvarlak yeri var ya. Oraya koyun arkadaşlar. Bakalım. Heh. İşte buraya koyun. Sonra e, bunu takın arkadaşlar. Bunu buraya takın. Ay takamadım. Bunu arkadaşlar buraya takın. Şuraya. Ah, takamadım. Takamadım. Ah. Heh. Buraya takın. Gidiyor. Aşırı hızlı gidiyor. Ay çıktı. Bunlar ne arkadaşlar? Yoruma yazın. Şapka mı? Şunun kafasına şapka takayım. Belki kasktır. Oh, oink, oink, boink, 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 boink. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey diyeceğim. Ben bunun kafasına bunu takmıştım keresinde. Geçen sefer. Bu ne ya? Öcü. Ateş atacak. Boy. Haller gitti. Bu arada arkadaşlar bu direksiyon çıkıyor. Bu direksiyon nasıl çalışıyor size öğreteyim. Bakın dönebiliyor. Böyle bakın. Bakın böyle. Gidiyor gördüğünüz gibi gidiyor. Araba da yapabilirsiniz, yarış araba. Benim e, tekerleğim eksik olduğu için yarış araba yapamıyorum. Bu videonun sonuna geldik. Bir dakika gelmeyelim.
Abrakadabra. Aa! Çığlık atayım da daha çok ses çıksın. Aa! Bakın bunu ne yaptım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasıl ama çığlık attım gördünüz. Evet, şunu da takalım. Megafon. Necati diyor ya arkadaşlar. Megafon, megafon, megafon. Bence arkadaşlar burada bitsin. Bu arada arkadaşlar bunların silahı da var. Bu düdükler beyaz da var. Kask da var böyle. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bu kanalı benim kanalıma abone olmayı, like atmayı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Megafon. Abone olun. Like atın. Hoşçakalın ve bye bye.